Hazırlıklar tamamlandı. Yurdun dört bir yanından paraşütçüler Diyarbakır'da gökyüzünü renklendirdi. Hani ilçesinde yapımı tamamlanan Piraziz Parkı uçurtma şenliğiyle açıldı.
İçin hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah.
Parkta paraşütçüler için oluşturulan parkurda faaliyete geçti.
Paraşütçüler şu an son hazırlıklarını yapıyor. Birazdan Diyarbakır'ın Hani ilçesi semalarında uçacaklar.
Şenliğe Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu da katıldı. Çocuklarla ve gençlerle sohbet etti, birlikte uçurtma yaptı. Açılış töreninde sporun kardeşlik ruhuna dikkat çekti.
Bugün burada kardeşliğin mesajını, bugün burada sporun evrensel gücünü, bugün burada çocuklarımızın, gençlerimizin yarınlara güçlü yürüyüşünü haykırıyoruz.
Paraşütçülerin gösterisi sonrası çocuklar uçurtma uçurdu. Şenlik hatıra fotoğrafı çektirilmesiyle son buldu.